Sır, tarih boyunca hep var oldu. Tarihin en büyük insanları bu sırra vakıftı. Zincir hiç kopmadı. Öğretmenler, mükemmel bir zincir oluşturacak şekilde, biri daima diğerine bağlanmış ve sır günümüze ulaşmıştır. Ancak bugün insanlık öyle bir farkındalık ve aydınlanma seviyesine gelmiştir ki, sırrın artık sır olarak saklanması mümkün görünmemektedir. İnsanlığın bu büyük sırrı artık yeni bilgilerin ışığı altında yorumlanmakta ve tüm insanların malı haline gelmektedir. İşte bu sır size, istediğiniz her şeyi verme gücüne sahiptir. Seçtiğiniz şey ne olursa olsun, ona sahip olabilirsiniz. Hedefin büyüklüğü hiç önemli değildir. Daha başarılı olmak istiyor musunuz? Gerçekten istediğiniz şey nedir? Biz hepimiz sınırsız bir güçle yaşıyoruz. Yaşantımız daima aynı kurallara bağlı. Evrenin doğal kanunları o denli kesin. Ancak yaratım gücü sadece doğal kanunlarla sınırlı değildir. İnsanoğlu bugüne kadar doğal olmayan birçok deneyimi yaratmıştır ve yaratmaya da devam etmektedir. Düşünceler, anlayışlar, olasılıklar, korkular, şeytanlıklar, hepsi sizin eserinizdir. Kuantum düşünce sistemi, evrenin bireysel inançlara ve düşüncelere bağlı olarak tepki verdiğini kanıtlamaktadır. Her birey, ne ekerse tam olarak onu biçer. Ektiğiniz her neyse, bahçenizde büyüyecek olan da odur. Eğer dünyanın korkutucu ve düşmanca bir yer olduğuna inanıyorsanız, başınıza gelecek olan tam olarak budur. Eğer insanların temelde iyi olduklarını ve başınıza iyi şeylerin geleceğini düşünüyorsanız, düzenli olarak iyilikle karşılaşırsınız. Tercih tamamen size aittir. İşleriniz sürekli ters mi gidiyor? Yoksa yaşam daima hoşluklarla mı geçiyor? Her iki durumun da sorumlusu sadece sizsiniz. Olumsuz düşünce ve olayların üzerinde odaklanmayı reddeder, karşınıza çıkan her insanda ve her deneyimde iyiyi ararsanız, aradığınız iyiliği mutlaka bulursunuz. Kuantum felsefesi bize, düşündüğümüz şey olduğumuzu söylemektedir. Ne düşünürseniz o olursunuz prensibi, yer çekimi kadar gerçek bir kuvvettir. Bu nedenle başarının peşinde koşmak yerine başarıyı kendinize çekmek esas olmalıdır.
Yapmak, olmanın harekete dönüşümüdür. Hayal edilen her şey, eğer harekete geçilmezse hayal olarak kalır. Ne kadar hayal kursanız da, üzerinde ne kadar konuşsanız da, ortada hayali eyleme dönüştürme iradesi ve çabası yoksa, hayal olarak kalmaya mahkumdur. Harekete geçmek ilk adımdır. İlk önce kendinize hayalinizin gerçekleşmesi için nelerin yapılması gerektiğini sorun ve sonra da bunları yapmak için eyleme geçin. Bir şeyi yapmayı taahhüt etmek, ne kadar uzun sürerse sürsün, yapılacak her şeyi yapmak demektir. Taahhüt etmek, istediğiniz şeyin olması için cesur girişimleri gerektirir. İşte tam da burası, evrenin gücünü arkanıza aldığınız andır. Yapabileceğiniz şeyleri elinizden gelen en iyi biçimde derhal yapmaya başlayın. Sizin yapamayacaklarınız kendiliğinden ortaya çıkacak ve gerçekleşecektir. Evrensel zihinde ne ekerseniz, onun kendi yolunda olgunlaşacağını bilin. Ona güvenin, ilgi gösterin ve onu besleyin. Evren kesinlikle düşüncelerinize yanıt verecektir. Evren bizim açımızdan, bizim düşüncelerinize göre şekillenmektedir. Bu nedenle bizler, kendi yaşamlarımızın yaratıcıları konumundayız. Öte yandan bireysel yaratımlarımız evrenin de şekillenmesine katkı sağlamaktadır. Evrenin gücü ve yaratıcı enerjisi, sizin yaratıma bilinçli katılımınızı umuyor ve bekliyor. Ruhsal tekamül, işte bu yaratıcı sürecin bir ifadesidir. Kendi kişiliğinizle ve yaşamınızla ilgili daha uyumlu kararlar aldığınız, refahınız adına çözümler araştırdığınız oranda evrensel zekanın tekamülüne de katkı sağlamış oluyorsunuz. Evrende hayal edebileceğiniz her şey mevcuttur. Yaratmak, zaten var olanı belli bir formda yeniden şekillendirmektir. Bir şeyi hayal edebiliyorsanız, o şey zaten vardır ve ortaya çıkmak için bir kaşif beklenmektedir. Keşifler ve teknolojik gelişmeler bu gerçeği bize her gün ispatlamaktadır. Geçmişin hayal dünyası bugünün gerçeği, bugünün tasarımları da yarının gerçekleridir. İnsanoğlu, ulaşmayı arzuladığı hedeflere daima ulaşmıştır ve bunun sınırı yoktur. Ebedi, akıl almaz ve yüce bir güç hepimizi sürekli ileri itiyor. Ama böyle itilirken bile çoğumuz oyalanıp geriye bakıyoruz. Sizin kim olacağınız Tanrı'nın takdiri değil, sizin seçiminizdir. Tanrı düşünme gücünü size vererek aslında elinize sihirli bir değnek vermiştir. Düşünme kapasitesine sahip olan insan, kendi içindeki gücü keşfetmek için kendisiyle baş başadır.
Tanrı size kim olacağınızı seçme gücü vermiştir. Elbette her yaşam için öngörülen görevler vardır. Kader, bu görevlerin yerine getirilmesiyle ilgilidir ve bundan kaçış yoktur. Ancak bu görevlerin nasıl yapılacağı, sonuçlarının ne olacağı tamamen sizin özgür seçiminize bırakılmıştır. Sizin yoksul ya da zengin olmanız Tanrı'nın planı değildir. Onun ilgilendiği, sizin seçim kuvvetinizin farkına varmanızdır. Şunu düşünün, içinde bulunduğunuz gerçeklik Tanrı'nın yarattığı kader değil de sizin seçiminiz olsa, hayatınızı nasıl yaşarsınız? Varlığınız ve yaşadıklarınız artık bildiğiniz evrensel kuantum kuralına göre işlemektedir. Biz, düşündüğümüz şeye dönüşürüz. Bu basit gözde canlandırma süreci, bilinçaltının değişime karşı yarattığı direnci aşıp, size olduğunuz kişiyi değiştirme imkanı sağlamaktadır. Herhangi bir soruna karşı tavrınızı değiştirdiğinizde, sorun ya kendiliğinden çözülecek ya da yok olacaktır. Kuantum bilgeliğini kullanmayı alışkanlık haline getirmek yaklaşımlarınızı, hayata bakış açınızı değiştirecek, olduğunuz kişiyi daha olgun bir insan yapacaktır. Buradaki amaç, bilinçaltınızın korkularının ve şüphelerinin yerine yeni gerçekliğinizin heyecan verici vizyonunu yerleştirmektir. Korkularınızdan kaçmayın. Kaçarak hiçbir sorunu halledemezsiniz. Orada olun, onlarla yüzleşin ve onları aşın. Endişe, korku ya da şüphe hissettiğiniz her an kuantum düşünce sistemini kullanabilirsiniz. Düşünce yapınızı olumsuzdan olumluya dönüştürebilirsiniz. Nerede olursanız olun, bu uygulamayı yapabilirsiniz. O an hissettiğiniz olumsuz hislerin anında yok olduğunu göreceksiniz. Tarih, mümkün olmayanı hayal etmeye cesaret edenlerin tüm sınırları aştığını kanıtlamaktadır. Bu insanlar, hayal güçlerinin sınırlarını aşarak dünyayı değiştirmiş ve adlarını tarihe yazdırmıştır. Hayal gücünü kullanarak tarihi değiştiren kişilerden birisi olan Galileo Galileo, insanlara hiçbir şey öğretemeyiz. Yalnızca kendilerinde olanı keşfetmelerine yardımcı olabiliriz demektedir. Ruhunuz, siz farkında olmasanız da kendi isteklerini sürekli olarak size duyurmaktadır. Kendi yüksek beninin sesini dinleyen insan, bir sonraki adımda neler yapması gerektiğini fark edecektir.
Bu ruhsal taleplere direnmek ve mücadele ederek enerjiyi boşa harcamak yerine, yaşam gücüyle işbirliği yaparak enerjiyi doğru yöne kanalize etmek, tekamül için en faydalı yöntemdir. Kontrol edemeyeceğiniz ya da değiştiremeyeceğiniz şartlar için enerjinizi harcamak yerine bu enerjiyi ruhun talepleri doğrultusunda harekete geçirmek çok hızlı yol almanızı sağlayacaktır. Her birimiz, Tanrı'nın birer parçası olduğumuz gerçeğini asla unutmamalıyız. Hepimizin bir olduğu gerçeği bireyi ancak huzura ve sevgiye götürür. Bütünlük yasasının aşkın doğası ancak yüksek bir farkındalıkla sağlanabilir. Ayrı ayrı varlıklar olmadığımız, tek bir varlığın parçaları olduğumuz bilincine ulaşmak, kemale erme yolunda önemli bir adım atmak demektir. Kendinize şu soruları sorun. Bu gerçekse, Tanrı ile gerçekten birsem, nasıl bir insan olurdum? Nasıl davranırdım? Bu durum, ilişkilerimi nasıl etkilerdi? Bencilliğim, birlik bütünlük duygusuna dönüşseydi ne olurdu? Tanrı, sonsuz, uçsuz bucaksız bir evren var etti. Önce gezegenleri, sonra bunların üzerindeki canlıları var edecek sistemi daha ilk anda kurdu. Kendini yarattığı her varlığın içine yerleştirdi. Her doğan canlının içine kendini yerleştirirken, onların bunu unutmasını sağladı. Böylece hayatı birebir deneyimleme ve yaşanan yeni deneyimlerle tekamül etme olasılığını da yaratmış oldu. Bütün güçlerini içimize yerleştirdi. Bize bu yolculukta yardımcı olması için duygularımızı verdi. İşte bugün Tanrı, maddesel olarak var olmanın, yaşamanın, zaman ve mekan gibi engellerle birlikte yoğrulmanın ne demek olduğunu bizim sayemizde deneyimliyor ve tecrübelerimizle tekamül ediyor. Tekamül için kullandığı yegane varlıklar biz değiliz belki ama dünyamız için en yetkini olduğumuz kesin. İnsanlar, yaşadıkları her an bir şeyleri deneyimlemektedir. Her deneyim, insanın gelişimi içindir. Peki içinde bulunduğumuz bu mükemmel evrende bizler bireyler olarak nasıl gelişimimizi sağlayacağız? Evren ile iletişim kurarak. Peki bu iletişimi nasıl sağlayacağız? Evrene yaydığımız enerjiyle. Evrendeki her şey enerjiden meydana gelmiştir. Buna biz de dahiliz. Evren ile aramızdaki iletişim dilinin adı enerjidir. Evren, sadece enerjinizi okur. Evren, sizlerin arzularını daima yerine getirmekle mükelleftir. Eğer yaydığınız enerji olumsuz ise, meydana gelen yaratımlar da daima negatif olacaktır.
Yaydığınız enerji olumlu ise, yaratımlarınız da pozitif olacaktır. Enerjinizin nasıl bir frekanstan yayın yaptığına karar veren daima sizsiniz. Evren ile ilişkinin ilk adımı istemektir. Siz istemezseniz, evren kendiliğinden dur şuna bir şeyler vereyim demeyecektir. Kendiniz için istemekten korkmayın. Evren, sizin kendinize izin verdiğiniz kadarını size vermeye devam edecektir. Evrenle konuşun. Gülümseyerek konuşun. Enerjinizle dağları oynatabileceğinizi hissettirin. İsteyin. İstemenin sınırı yoktur. Siz bir şeyi istediğiniz an evren sizin için onu hazırlıyor ve teslim etmek üzere bekliyor. Evren çarklarını çalıştırıp gerekli olayları, tesadüfleri sizin için sıraya sokuyor. Ancak siparişiniz kapınıza geldiğinde zil sesini duyabiliyor musunuz? Enerjinizle oluşturduğunuz kabınız, istediklerinizi alabilecek kadar büyük mü? İsteklerinizde kesin olun. Sahip olma durumundan, sahip olmama haline dönüşebilecek geciktirici duygu ve düşüncelerden uzak durun. Hedeflerinize ulaşabilmek için araya ne kadar çok engel koyarsanız, sahip olma durumuna da o kadar geç ulaşırsınız. Başarıya ulaşmak için belli bir rotaya ihtiyaç duyduğunuza inanıyorsanız, evren sizin bu isteğinize saygı duyacak ve olayları bu rotaya göre ayarlayacaktır. Evren size, bunun çok daha kolay yolları var ama ille de bunu istiyorsan, böyle yapılacaktır. Ancak ne kadar sürer bilemem, mesajı vermektedir. Bunun için isteklerinizde belirgin olun ve bırakın evren gereken koşulları halletsin. Siz kendi üzerinize düşeni yapın ve evreni kendi haline bırakın. Yaşama bir inanç sisteminin süzgecinden bakarız. Bu süzgecin birleşimi, seçtiklerimizin kalitesini belirler. Kuantum atılımı yapabilmek için ilk adım, inanç sistemimizi incelemek olmalıdır. İnanç kalıplarınız, kendinizin mükemmel olmadığınız yönündeyse, önce bu inancınızı değiştirmeniz gerekiyor. Siz tanrısal güç ile donatılarak yaratıldınız. Bu düşünce kalıbı, insanlığa binlerce yıldır inandırılmaya çalışılan inanç sistemlerinin çok dışında bir söylemdir. Ancak dünya, bu farklı söylemi artık dinlemeye hazır bir noktaya geldi. İnsanoğlu, tanrısal bir güç ile yaratıldı. Dua ederken aslında kendi kendinizle konuşuyorsunuz. Evrenin gücü sizin ben beyanınızın arkasında. Siz Tanrı'nın bireyselleşmiş bir parçasısınız. Her şeyi yapmaya muktedirsiniz. Her insanın kaderi, insanlığın kaderi, dünyanın kaderi, galaksimizin kaderi ve evrenin kaderi ayrı ayrıdır.
Her biri, kendi tayin ettiği yörüngede ilerler. Hiçbiri, diğerinin iradesine hükmedemez veya yok edemez. Her biri, kendi özgür iradesi, seçme özgürlüğünün yanı sıra ilahi iradenin şaşmaz düzeninin yasaları doğrultusunda hareket eder. Her varlık, ikinci bir varlığın tekamül yoluna müdahale etmeksizin, seçme özgürlüğünü dilediği gibi kullanabilir. Bu nedenle siz önce kendi tekamülünüze odaklanın. Bırakın başkaları dilediği gibi yaşasın. Başkalarını yönlendirmeye, değiştirmeye çalışmak sadece sizin tekamülünüzü geciktirecektir.